Ben özel psikolog CeydaSu. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ben oturuyorum, emekliyim, geziyorum, tozuyorum.
En sevdiğiniz aktiviteler nedir?
Güzel bir bayanla birlikte olmak.
Peki evli bir bayanla olur muydunuz?
Olurum.
Size MBTI testi yapacağız. Bunun üzerine size uygun bir bayan ayarlamayı düşünüyoruz.
Valla bayan olsun da.
Bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz Hasan Bey?
O resme bakınca seni görüyorum.
Kuş görmüyor musunuz?
Tamam. Kuş benim, alttaki de sen.
Siz kuş mu olduğunuzu düşünüyorsunuz?
Evet.
Anlıyorum. İlginç bir vaka gerçekten. Bunu benim Sağlık Bakanlığı'na iletmem lazım. Çünkü gerçekten ciddi bir psikolojik rahatsızlığınız olduğunu düşünüyorum ama merak etmeyin. Biz sizi takip edeceğiz. Anınızdan buna kadar takip edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bu sizin mesleğinize sorun yaratmayacak.
Mesleğim yok ki. Mesleğim kaldırımlarda dolaşırım.
Kızları mı kesiyorsunuz kaldırımlardan?
Evet. Evet.
Anlıyorum, anlıyorum.
Üzerinde bir şey yoktu. Niye giyinmişsin şimdi?
Çıplak mıydım daha önce?
Evet. Sabunluydu.
Yani beni daha önce çıplak, sabunlu bir şekilde gördüğünüzü iddia ediyorsunuz Hasan Bey.
Seni görmedim. Sabunlu yapıyordum.
Sabunu ne yapıyordunuz beyefendi?
Ha, ondan.
Ondan derken götünüze sabun mu sokuyordunuz? Onu mu demek istiyorsunuz?
Götünüze sabun sokuyordum ya, onu diyorum.
Beyefendi, siz diyorum götünüze sabun mu sokuyordunuz?
Efendim. Götünüze sabun sokuyordum tabii dedim ya. Burhan'ım.
Anlıyorum. Sanırım sizde orospu çocukluğu hastalığı var Hasan Bey.
Var. Biraz pişlik var bende.
Bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Size ampirin yazacağım. İçmeniz gerekiyor onu her gün düzenli olarak.